Videoya hoş geldiniz. Videoyu açtım da o yüzden. Tamam. Şimdi saldırabilirsin hadi. Sen Max olacağını tahmin etmiştim. Hayır. Evet. Nita'yı da tahmin etmiştim. Güzel kostüm var. <laughs> Bekle. Öldürüyordum az kalsın ha. Arkadaşlar 3 ola kazanır mı ve sesi yapıyoruz. Bir bekle. Dur. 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 Bekle. Bekledi. Bekledi. Gel. Nita'yı öldüremezsin ha. Benim adım Nita. Dur, dur, dur. <laughs> Ben Nita. Ben Nita'yla eski oyunculardanım, Nita'dan eski. Sen Max'lerle yeni oyuncusun ha. <laughs> Kaybettim ama diğer maçları kazanacağım. Arkadaşlar abone olun. Siz de yoksa o yüzden kaybediyor. Sizin yüzünüzden arkadaşlar. Sizi bir görsem bir dayağı yapıştırayım. Değiştin mi?
Niye ayrı ayrı yerlerde duruyorsun?
Birbirimizin karakterini görmemek için. Wow. Max'le iyi oynuyormuşum ha. Ben de lan yine iyi oynuyorum. İki tane insanı iki tane iyi oynadığı karakter.
Bak bak. Benimle inatlaşma.
Hello. Hello, hello. Bana ne bello. Ben iki kişi olacağım birazdan. Özel gücüm çünkü özel gücümü dolduracağım. Kaçma. Kaçma. Canın azaldı, kaçarsın. Eskiden bana canı azalınca kaçma diyordun. He. Dur. Bir tane daha vurayım bari. Ne?
Bir vur, bir tane daha vururdum sadece bir. Zaten ölmüyorsun öyle. Hı? Hı hı. Nita. Nita, Nita, Nita. Nita, Nita. Ben öldürmedim. Ayı öldürdü. Ayı. Gününü gösterdim böyle ayı. Abone oldunuz ve o yüzden iyi oynamaya başladım. Dört mi? Nita'yım ben. Nita. Nita'dan eski oyunculardanım. Eskiden Nita'yla iyi oynuyordum. Çok oynuyordum, çok. Kaç maç oynuyordum? Biliyor musun? Hiper şarjıma da az kaldı, özel gücümü de. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiper şarjlı özel güç. Hiper şarjlı özel güç. Ne ne ne. Biz yenemezsin, yenemezsin. İkimizi de yenemezsin, yenemezsin, yenemezsin. Bir saldırı kalmış tabii. Oyun bana yanlış saldırdı, bana ne? Hile, hile. Oyun bile seni tutuyor. Böyle değil mi olur? Bu maçı da kazanma. Ben kazanacağım. Aslında iki tek sen iki iken yeneceğim. Yeneceğim. Allah'ım lütfen ben kazanayım. 3 tane alayım, bay bay. Ben dua ettim. Bunun. Dur bekle. Hı? Naniyim. Niye Max oluyorsun ilk başta böyle? Sen olur bir ya da. Max'e başka koysan Max'e gidene kadar iyi olur. O zaten sonra takım olacağız. Takım olacağız. Da canın azalmış. Hadi hadi söyledim, canın azalmış. Ben çok yukarı yapıyorum. Du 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 du. Squid'in gününü gösteriyorum böyle. Na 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 ni na. Na na ni na na ma ma ni na na ma na na ni na na kama na ni na ni ta ni ta gel bakalım ni ta ni ta.
Korkma Nita, Nita. Oradasın biliyorum Nita, Nita. Ni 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 Nita. Ta Nita, Nita, Nita. Yeni yakalım ayın öldü. Ayın öldü ayın. Ayın ayın ayın. Kamamana mina nina. Benim adım Nita. Özel gücüm geldi. İki kişi oluyor. Ve hiper şarjım az kaldı. Hiper şarjım bekleyeceğim. Du, du, du. Hiper şarj ulti. Hiper şarj ulti. Dur. İki maçta kazanayım yeter. Olur. İki maçta kazanacağım. İlk defa benim kazandığım maç olacak. Nita gününü gösterdim. Çok iyi Nita gününü gösterdim. He, karakter değiştirmiş birileri. Neyse. Nani, Nani, gününü göster. Nani, Nani, gücünü göster. Nani, sen döveceğim ha. Başkası geliyor, sen iyi oynuyorsun. Şimdi Emir geldi. İyi oynamıyor. Böyle şey mi olur Nani? Sen döveceğim Nani. Nani, sen döverim ha. Döverim Nani. Nani gerçek söylüyorum. Sen döveceğim. Sen döveceğim. Sen döveceğim. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Mini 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 mini. Küçük küçük. Tuttum. Tuttu. Nita. Sen tek kaldın ve senle yeneceğim. Dur dur. Güzel gücüm geldi. Ne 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 ne. Yanına yaklaşayım. Yaklaşamadım ya. Yok. Yanı. Nita'yım ben. Nita. Nita'yım ben. Nita. Nita'yım ben. Nita. Nita'yım ben. Nita'ya ölersen gülerim ha. Max'le. Dur. Öldüm. Kaybettim. Bir tur bile kaybetti. Kazanamadım.
Aynen aynen, bir tur kazandın.
Bir tur dedim. Hep vs yapıyoruz ya. VS'de hiç kazanamıyorum. Sana küstüm.
Salona geçer misiniz? Daha gelin salona. Buradan çıkın.
Yanlışlıkla takımdan ayrıldım.
Hadi gel tamam.
Arkadaşlar demirli takım olacağız.
Burası küçük, burada sıkılırsınız.
Hadi duello
Ne yapacağız? 5'e 5 mod yap. Temizlik yap.
Başka bir etkinlik yapayım.
Temizlik, temizlik. Temizlik yap.
Ne yapayım?
Beşli yapacağız. Beşli. Ya futbol ya temizlik. Ya Tam futbol.
Tamam, futbol.
Bir
Neyse bu değil.
Ya 5'e 5 modlar olacak ha. 5'e 5 mod alacak. Bak.
Hayır hayır.
O zaman gel versin. O zaman hadi takım olmuyor o zaman.
Tamam hadi. Yine yerim.
Dur 2 dakika bir şey buldum bak. Dur bak. Futbol yapayım mı? Yoksa temizlik mi?
Soygun olur mu?
Soygun olursa olur tamam ya. Soygun. Temizlik daha iyiydi bence. Niye onu yaptın?
Ne?
Ya.
Bir saniye.
Ne yaptı? Takım oldu işte. Dur.
Botların hepsini katıyor.
Bak. Bir ve bir şey. Tamam.
Tamam. Nasıl?
Neyse ikimiz tamam. Ben Nani alıyorum. Nani yüksek hasar olmalı. Olabilir çünkü
Sen Leon olarsan.
Neyse ben karakter değiştiriyorum.
İkimize de az kalmış almaya değil mi?
Neyi? Aa, evet.
Çünkü destansı ve süper süper ender destansı ve destansıdan az enderlikte olanlar 2 dakikada çok oyun çok iyi.
Dur sen de koltuğu istediğin kostüm alabilirsin. Tamam. Melek de olabilirsin. Takımız çünkü. Takımız ya.
Yok. Ben Nita olacağım.
Tamam. İki çocuk.
<laughs> Hatta ailenin en küçükleri.
İki ailenin en küçükleri geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar kim kazanır? Söyleyin.
Ben Bonnie... Ay. <laughs> Çok şanslısın.
Evet, öldürmek zorundayız. Ya küstüm. Hı. Niye öldürüyormuşsun sen?
Hayır sakın Bonnie'ye yapma. Bonnie'ye gidiyorsun. Aferin. Ah.
Niye aferin dedin?
Bonnie'ye saldırmasını istemiyorum ki.
Ama Krom ve Angela'ya savaşırım.
He. Ama
Gel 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 kasa, gel gel kasa. Gel kasa, gel kasa.
o zaman ne yapacağız? Biz bu ne kasa vursa?
Kasa vurarsa.
Bu arada hani duvarı kırabiliyormuş.
Aynen öyle.
Bak duvarı kırdım.
Hangi duvara?
Kör müsün?
Oh. Ben de kralım.
He, o kırılan duvarlardan. Pony. Pony.
Bye bye.
İkimiz de birbirimize saldırmayalım. Saldırmayalım.
Hayır Bonnie. Oh, Bonnie bye bye. Yanlışlıkla vurdum.
Bonnie.
Sen bana ne vurarsan yine de sana karışmıyorum.
Yanlışlıkla Bonnie'ye vurdum.
Ne?
Yanlışlıkla.
Ben de yanlışlıkla vurdum.
Ben 2 saattir yanlışlıkla ben otomatik yapıyorum. Oyun bana 2 saattir ben otomatik yapıyorum, tamam.
Ay, yanlışlıkla vurdum. Sakın yine Bonnie'ye gitme.
Yanlışlıkla yaptım. Bak ben Angela yapıyordum, tamam. Angela şekilde o yüzden Bonnie'ye gitti. Angela yüzünden oldu o yüzden.
Angela yüzünden öldü. Ay, hayır gitme. Gitme.
Gitme.
Gitme.
<laughs> Krom sana teşekkür ederim.
Ne?
Krom sana teşekkür ederim.
Evet. Krom'a da saldırmayalım. Angela'ya saldıralım yani.
Aa, ayı geliyor, ayı geliyor.
Hayır.
Öldürüyor.
Yanlışlıkla.
Az kalsın ölecekti.
Bonnie al bak, burada kasa var, gidebilirsin. Bonnie ne oldu?
Büyük torba geldi, gördün. Az önce.
Sakın ha.
Bu ne? İkimiz de birbirimize saldırmıyor. Çok iyi ya. İkimiz de birbirimizin kasasına saldırmayalım. Ben nani olacağım? Bir anda düşman.
Bir maç ithal yapalım yeter, tamam mı?
3 olan kazanıyor.
Ya bir maç daha.
3 olan kazanıyor.
1 9 mor 1 motor.
Tamam. Tamam. İlk maçı onlar kazandı. Onlar 3 olursa ben gülerim ha. 3'e 3. 3'e 3.
Bu kim?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen yaptın. Atayım mı?
Bir saniye. Sen mi atabiliyorsun?
Evet.
Göster ben de.
Hayır, sen atabiliyorsun.
Bak attım.
Fark. Attın mı? Niye?
Evet attım. Öyle.
Dur yandaki. Bak bunu yap. Çünkü bizi yenemeyecekler değil. Ve
Bir maç daha yapalım yeter, tamam.
3 olan kazanıyor.
Bir maç.
3 olan kazanıyor.
Bir maç, bir maç, bir maç, bir maç.
2 olan kazanıyor.
Bir.
2 olan kazanıyor.
Tamam.
Bak.
Üç olan değil, iki olan ha.
Bir maç.
İki olan kazanıyor.
Bak bak. Bak ben de kırdım kırdım. Bir tanesi kırıldı.
Nasıl kırıldı? Nasıl? Ben de kırdım. Bak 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 bak. Ben de kırdım.
Ben çocuğum.
Ben de çocuğum. Niye çocukları öldürüyorlar?
Çocukları sevmiyorsunuz. Çocuklar. Çok tatlıdır.
Biz çocuğuz. Çocuğuz. Çocuk baba proyuz. Değil mi?
Evet.
Ay.
Çok, ikimiz biz çocuk proyuz.
Biz çocuk.
Çünkü biz ikimiz de kızız kızız kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne kardeşim?
Öldür hadi onu, öldür. İyi, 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 iyi. Dur ben özel gücümle sessiz ol, sessiz ol. Yanlış yaptım, yanlış. Yanlış yaptım. Bir anda yanlarına gidip öldürdüm.
Hani iki maç olan kazanıyordu? Onlar kazandı.
Normalde üç maçtı, sonra sen dediğin şey maç. Bizi botlar yendi. O yüzden onları botlar görürseniz öldürün ve abone olmayı unutmayın.
Neyse bir maç daha yapalım.
Tamam. Ya hepsini açsana. Dur, 2'ye 2.
Derken.
Dur ben videoda.
Bak kırıyorum kırıyorum.
Arkadaşlar şimdi bunun yüzünden 2'ye 2 yaptık.
2 2.
2'ye 1 yaptık. Sonraki maç 3'e 1 yap. 3'e 2 yapacağız.
3 2. Aynen aynen 2 2.
3'e 2.
Hayır 2 2. Ben de dedim ki.
3'e 2.
O kütle olmuş. Kütle olmuş. Oluyordu.
Yardım et, yardım et.
Ben hemen bir bu kasayı kırayım kardeşim.
Kaçayı kır. Yardıma geleceğim. Bundan özel güç toplayayım. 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 Dur ben.
Bizimki ta 79 12'ne bakın. <laughs>
Bak ne yaptım, gördün mü Parsars'la?
Ay ne güzel kırdık.
Arkadaşlar bunun yüzünden bir maçta oynuyoruz. 2'ye 2. Bir anda bütün karakterler bize saldıracak.
Aynen aynen. İki karakter gelecek.
<laughs>
Willow çok ya. Çok şanssızız.
Bir anda 8 bitin hiper şarjı olmuş.
Ben hiper ulti yoktur onda.
Düşünsene. Hiper şarjı ultiyi doldurabilir. Hiper şarjı varsa ben.
Yok. Hiper şarjı zaten.
Evet ama varsa işte. Anladın. Anladın çocuk. İyi iyi.
Hadi git. Haydi boncuk. Boncuk git ona saldır.
Haydi boy.
Benim ayımın adı Boncuk.
Bay bay, ben geldim. Merhaba. Bir
Boncuk şimdi gelecek. Ona selam verelim mi?
sürpriz yaptım diye. Ne?
Boncuk şimdi gelecek. Ona selam verelim mi?
Ne?
Boncuk şimdi gelecek.
Ne verecek?
Ona selam verelim mi?
Silah mı?
Hayır, Boncuk gelecek şimdi, ona selam verelim mi?
Ne? Ne verelim?
Selam. Ama veremedim.
Silah. Silah. Silah ne?
Selam selam.
Silah ne?
Selam.
Heh. Biz ne yaptık gördünüz mü?
Ben demiyorum. Ben bakın ayı.
Ne?
Uy, ayının pençesine bak.
Pensesi neymiş? Ayı neymiş? Değil mi? Bu arada Onita kostüm var ya, o bende de var arkadaşlar. Bakın. Bakın. Çok güzel bence.
Ben. Bul uzaylı bulma. Bu mu yoksa uzaylı bul mu?
Uzaylı bul.
Uzaylı bul. O zaman niye uzaylı bul almadık?
Bu mu yoksa uzaylı bul mu dedim ya.
Hayır. Bu mu yoksa uzaylı bul mu dedim.
Ne?
Bu mu yoksa uzaylı bul mu dedim.
He, ben bul dedim sandım. Bence bu. Arkadaş
O zaman niye ikisi de karar veremiyorum dedin?
İkisi de güzel ama. Açtan anladın.
Anladım.
Arkadaşlar, video sona eriyor. Bay bay. Like atmayı unutmayın.